Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de 100.000 olursak sevineyim.
Şükürler olsun be, şükürler olsun sana, bugün arabayı alacağım. Kral gibi araba alacağım var ya, yaşatacağım seni adamım, yaşatacağım seni. Evet örümcek adam, sana gidiyoruz şimdi, dünyanın en hızlı arabasını alacağım ve o yarışmada birinci olacaksın, anladın mı beni, duyuyor musun beni? Bak demesinler sonra mafyanın kocası yarışı kazanamadı, kaybetti demesinler. Vallahi canını okurum senin, vallahi canını okurum. Duydunuz mu arkadaşlar? Örümcek Adam bugün yarışa katılacak. Onun için ona güzel bir araba alacağız. Paraya kıyacağım, basacağım parayı ve dünyanın en hızlı arabasını alacağız. İşte geldik, geldik, geldik. Evet, çok heyecanlıyım. Ben Örümcek Adam'dan daha heyecanlıyım. Çünkü o yarışı yaptıktan sonra arabaya el koyacağım arkadaşlar. Üstüne çökeceğiz, çökeceğiz, arabayı alacağız. Oo, koşuyor, şuna bak. Vallahi adam arabasız kalınca nasıl da böyle heveslendi bir anda. Hangi arabayı seçti acaba? Dur peşinden gideyim bakayım ben de. Hangisini beğenmiş? Oo, Michael Jackson gibi araba buldu kendisine. Çok renkli, çok enerjik, çok güzel. Yok artık. Vallahi benim hiç aklıma gelmemişti. Böyle bir arabam hiçbir zaman olmamıştı ya. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Müthiş güzel, müthiş, müthiş. Yok böyle bir şey. Kimde var bunda he? Kimde var? He? Dünyanın en zengin insanı bile yok bu arabadan. Evet. Vallahi arabamız çok güzel arkadaşlar. Bir hayırlı olsun demenizi bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlara yazıyorsunuz. Bu araba bakalım bugün en yüksek hızda kaçı görecek? Yarışı girecek. Artık hazırlamamız lazım bu örümcek adamı. Ondan sonra ödüllü yarışı kazanacak arkadaşlar. Yapacağız. Hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Ben inanıyorum örümcek adam da uzun süredir dinlendiği için o artık bir yarışa girdiği zaman üstünden gelecek, altından girecek ve bu işi becerecek arkadaşlar. Yapacak. Birinci de olacak. Adımı da koyuyorum ortaya. Ben onu gazlarım. Siz o işi bana bırakın arkadaşlar. Onu fişeklemek benim işim. Anladınız mı? Eğer ki yarışmayı kazanmasın, yemin ediyorum ki ona gider Murat 131 alırım. Onunla bundan sonra hep onunla her yere gönderirim. Evet, onu da yaparım arkadaşlar. Gidiyoruz biz şu anda piste doğru gidiyoruz. Güzel şeyler konuşalım. Yarışmayı kazanacağız ve birinci olacağız. Acaba bir test denemesi yapsak mı? Test sürüşü yapalım bakalım. Şu pistimiz uygun sanırım. Evet, güzel sürüyorsun örümcek adam. Uzun süredir araç kullanmıyorsun ama özlemişsin sahaları. İyi oldu, iyi oldu. Uzun süre araç kullanmaman iyi oldu. Seni şu uçakla yarıştırayım mı? Ne dersin? Uçakla yarışmak ister misin?
Uçakla değil. Sen arabayla yarışacaksın. Uçakla denemeyelim. Denemeyelim. Değil mi arkadaşlar? Evet, yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Canlı yayın istiyorsunuz. Canlı yayın geçen gün yapmıştık. Ama size sadece şunu soruyorum. Canlı yayında ne oynamamı istiyorsunuz? Ben onun hazırlığını yapayım. Ondan sonra size canlı yayın saatini bizim topluluk grubumuz var ya arkadaşlar, orada paylaşacağım saatimizi. Ama ben sizin yorumunuzu bekliyorum. Hangi oyun oynamamı istiyorsunuz? Geçen gün Roblox oynadık. Şimdi ne istiyorsunuz arkadaşlar? PUBG mi istiyorsunuz? Yoksa Yağmur'la Şimşek'i mi yarıştırayım istiyorsunuz? Yoksa Örümcek Adam'la benim mi yarışmamı istiyorsunuz? Yazın bakalım yorumlarınızı. Ona göre biz de canlı yayınımızı hazırlayalım arkadaşlar. Hem sohbet edelim. Ve canlı yayını saat kaç aralığında siz uygun oluyorsunuz? Hazırlayın. Evet, Yağmur da geliyor. Şimdi yarışı başlatacağız arkadaşlar. Yağmur'la bir test sürüşü yaptıralım bakalım. Hangisi daha hızlı gidecek? Ben inanıyorum ki Örümcek Adam Yağmur'u geçer. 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 Oley oley. Örümcek Adam da gelmiş. Ben bugün Örümcek Adam'la yaşayacağım. Süper süper süper. Çok sevindim. Örümcek Adam araban çok güzel. Çok renkli. Örümcek anne bana da böyle modifiye yaptırmışsın. Ben de böyle renkli olmak istiyorum. Değişik olmak istiyorum. Şimşek beni gördüğü zaman sevinsin istiyorum. Şimşek duyuyor musun? Bak ben de Örümcek Adam'ın arabası gibi renkli olmak istiyorum bir kere. Hadi yarışın bakalım. Örümcek anne evet bayrağı indirdikten sonra hangisi hızlı giderse yarış kazanır. Evet, duyduğunuz gibi şimdi yarışı başlatacağım arkadaşlar. Örümcek Adam ve Şimşek başlayın bakalım. Hadi bakalım, işte bu ya, işte bu. Örümcek Adam uçtu gitti çoktan. Evet, Şimşek çok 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 geride bıraktı. Arabanın motorunu açmamız gerekiyor arkadaşlar. Görün bakalım. Sağda 250'yi gördük, şu anda iyi gidiyor. Bayağı iyi gidiyoruz. Evet, güzel. Güzel olur, bunlar olur, mutlaka olur. Çünkü burayı tanımıyor daha Örümcek Adam. Ama araba hasar aldı mı? Almadı. Almadı. Bence çok güzel yani. Ya hasar almadı derken git duvarları, direkleri vur demedik Örümcek Adam. Sen de yarışa katılmadan arabayı hurdaya çıkartacaksın. O kadar para saydık ona, dikkatli sür. Güzel gidiyor. 253'ü gördük. En son 253'ü gördük arkadaşlar. Güzel gidiyor Örümcek Adam. Evet. Evet, düz yol bu ama engebeli yolda da süreceğiz. Şu anda motoru açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sonrasını izleyin ve görün bakalım. Örümcek Adam'ı destekleyin arkadaşlar. Onun morale ihtiyacı var. O ondan sonra yarışı kazanacak. Ben inanıyorum. Ben yaparım. Ben yaparım. Onu destekledikten sonra o yarışı kazanır. Örümcek Adam güzel yaptın ama duruşların kötüydü.
Bunu beğenmedim. Yani freni tutamadın. Hızlı girdin. Freni son anda konuş. Şimşek ne yapıyorsun? Sen de bana kütleden vurdun ya. Niye kızıyorsun? Örümcek adama akıl veriyoruz. Sen yarışmayacaksın. Örümcek adam yarışacak. Yağmur buraya gel ya. Şimşek'le biz de anlaşamıyoruz bugün. Evet. Şimdi Yağmur duyuyorsun beni değil mi? Şimdi birlikte başlayacaksınız yarışa. En hızlı olan kazanır. Oo, Yağmur hızlı başladı. Ama örümcek adam şu anda hızlı gidiyor arkadaşlar. Baya baya hızlı gidiyor. Evet, az önce 253'ü görmüştü. Şu anda 254'ü gördü. 256'yı gördü arkadaşlar. Güzel gidiyor. Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Kameradan gözüküyor arkadaşlar. Örümcek adam suya gitti. Fırladı arkadaşlar. Örümcek adama bir şey oldu. Kaza yaptı. Arkadaşlar örümcek adam kaza yaptı. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Benim acilen gitmem lazım. Örümcek adam kaza yaptı. Hayır. Hayır. Bu bir şaka olsun. Hayır ya. Şimşek dur dur dur. Şimşek acilen gitmemiz lazım. Örümcek adam uçurumdan uçtu. Suya gitti. Allah'ım. Nasıl böyle bir şey yaptı? Frenlerimi tutmadı acaba. Ne oldu ya? Aa, ben ona demiştim ki yaklaştığında frene basman gerekiyor demiştim. Allah Allah, nasıl yapar böyle bir hatayı? Frenlerim mi tutmadı? Hayır ya, sıfır araba bu, frenleri tutmuyor diye bir şey yok arkadaşlar. Tutması gerekiyor. Bakacağım bakacağım, ne olur bir şey olmasın. Örümcek adama bir şey olmasın ne olur. Ne olur bir tanem, az kaldı. Geldik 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 geldik. Kurtaracağım seni, merak etme. Merak etme. Nerede adam gözükmüyor. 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 Nerede? Kırmam lazım. Şu duvarları atlamam lazım. Örümcek adam neredesin? Neredesin? Ben sana ya hızlı git dediysem bu kadar da dememiştim aslında. Nerede? Ha, deniz yuttu mu yoksa onu? Deniz aldı götürdü mü? He? He? Yoksa Yunus balıkları mı yedi? Örümcek adam. Ah, orada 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 orada. Gördüm gördüm gördüm. Geldim aşkım, geldim geldim geldim. Seni kurtaracağım şimdi. Aa, şu kazaya bakar mısınız arkadaşlar? Araba ters dönmüş. Örümcek adam, örümcek adam ne oldu sana? Acilen 112 aramam lazım. 112 ambulans gelmen lazım, gelmen lazım. Ambulans lütfen gel, lütfen gel. Şimşek, Şimşek, örümcek adam nefes almıyor. Nefes almıyor. Örümcek adam, örümcek adam öldü mü yoksa? Ah, ne yapacağım ben şimdi ya? Dondum kaldım, elim kolum kalkmıyor. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Ne olur ölme. Ölme ne olur. Ne olur ölme, nefes al. Senin yaşaman lazım lütfen. Lütfen beni sensiz bırakma. Seni çok seviyorum. Sana kızdığıma bakma. Ben seni çok seviyorum. Lütfen yaşamalısın. Ne olur beni yalnız bırakma aşkım. Lütfen. Lütfen gitme. Hah, ambulans da geldi. Hadi ambulans kurtar onu. Kurtarın, kurtarın. Kurtarın aşkımı, kurtarın. Kurtarın. Nefes almıyor. Nefes almıyor. Kaza yaptı. Nefes almıyor. <laughs> Yardım edin. Nasıl? Nasıl yani?
Nasıl nabzı atmıyor? Ne? Nasıl ya? Hayır. Hayır, yaşayacak o bir kere. Hayır, ben kabul etmiyorum. Hayır, götürelim hastaneye. Hemen hastaneye götürelim. Hastaneye götürün, bir şey yap doktor, ne olur bir şey yap. O iyileşsin. Ben onsuz yaşayamam lütfen. Lütfen yardım edin bana. Yardım edin. <laughs> Örümcek adam ölme. Ölme, beni yalnız bırakma. Evet. Yaşayacak değil mi? Yaşayacak. Ölmeyecek. Ölmesin. Ölmesin, yaşasın o. Seni seviyorum örümcek adam. Lütfen yaşa. Lütfen yaşa. Örümcek adam, beni bırakma. Beni bırakma lütfen. Seni çok seviyorum aşkım. Lütfen. Lütfen beni bırakma. Ne? Ne? Rüya mı? Rüya mı? Gerçekten mi? Rüya mıydı bu? Sen yaşıyorsun. Şaka değil değil mi? Bana bak, bana bak, bana bak. Örümcek anne de, örümcek anne de. Gerçekten, gerçekten rüyaymış. Hayattasın, hayattasın. Oley, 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 oley. Yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. Rüyaymış o, rüyaymış. Beni bırakmamış. Oley be, oley be. Örümcek adam beni bırakmamış. Ben onu sevdiğimi söyledim. Ondan yaşadı biliyorum. Biliyorum beni bırakmadı. Aşkım benim ya. Vallahi ayakta duramıyorum, yerimde duramıyorum sevinçten. Nasıl bir rüyaydı bu? Ay çok mutluyum arkadaşlar.